Kapundaki nar midur?
Kapundaki nar midur?
Yanındaki yar midur?
Yanındaki yar midur?
Doğru söyle sevdum.
Doğru söyle sevduğum.
Benden başka var mıdır?
Benden başka var mıdır?
Doğru
Doğru söyle sevdum, doğru söyle sevdum. Benden başka var mıdır? Benden başka var mıdır?
Kapundaki nar ise,
Kapundaki nar ise,
yanındaki yar ise,
yanındaki yar ise,
Allah belamı versin.
Allah belamı versin.
Senden başka var ise,
Senden başka var ise, Allah belamı versin. Allah belamı versin. Senden başka var ise, senden başka var ise.